Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım.
Merhaba, ben Emre.
Arkadaşlar bugün sıfır T L ile bir gün geçirmeyi yapacağız. sıfır T L ile bir gün geçirmeye çalışacağız. Yanımda gene Emre var biliyorsunuz.
Ben.
Arka, arkadaşlar başka <laughs> Arkadaşlar burada çok arkadaşım yok, o yüzden Emre ile çekiyorum bütün videolarımı.
Olmazsa olmaz. Film gibi mesela.
Emre de benim yapacağım challenge'ı duydu ve bana ya benimle yapacak. O zaman şimdi biraz dolaşacağız. Sonra beleşe bir şeyler atmaya çalışacağız. Sence ne düşünüyorsun?
Pek bir şey düşünmek istemiyorum şu an. Ne yapacağımızı düşünüyorum aslında.
Acaba ya arkadaşlar bu çevremizdeki insanlar duyarlı mı yoksa duyarsız mı yani? Bize iyi davranacaklar mı yoksa davranmayacaklar mı? Bunun gibi bir şey olacak. Test gibi yani.
Videonun başlığında parantez olarak dayak yedik de olabilir bu arada.
<laughs> Buradan evet dövülerek çıkabiliriz, gidebiliriz.
Her şeye hazırlıklı olmak lazım.
Arkada inşaat var. Türkler zaten Türk YouTuber'lar inşaatı sever. Biraz izleyelim sonra videoya devam ederiz. Baksana ne güzel şey çekiyor ya. Ben biraz daha bak ne güzel bir ara çağmıyor. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi çiğ köfteciye geldik. Ee, bir tad, tadımlık çiğ köfte yemi şey yapacağız.
Çiğ köfte yiyeceğiz.
Tadımlık çiğ köfte isteyeceğiz. Umarım verir. <coughs> Verirse çiğ köftelerimizi yiyeceğiz.
Bence vermeyecek.
Sonra bence verir. Bence verir. Sonra başka bir yerden bir şeyler istemeye gideceğiz.
Ben manavlı mutluyum.
Bak ben çok beleşçi bir insanım. Anlıyor musun?
Evet, tamam hadi.
Ben arıklarım yani. O zaman çiğ köfteciye. Evet arkadaşlar şimdi çiğ köftelerimizi aldık. Ben sana verir dedim, gördün mü? Çünkü bir, birkaç defa da birkaç defa da istemiştim.
Şaşırdım.
Üç tane aldım. Kameramana da aldım. Buyurun kameraman bey. Kameradayız. Kameraya da yedirin lütfen. O da çünkü acıkıyor seyircilerimiz. O zaman sizin canınız çekmesin, biz yiyelim, ondan sonra devam edelim. Arkadaşlar şimdi çiğ köftelerimizi yedik. Arkada manav var. Ee, şimdi manavdan bir mandalina istemeye çalışacağız.
Manav zor, manav, manav, manav.
Umarım mandalina verir. Tam arkamızda şu an. Verirse güzel olur. Ya çiğ köfte yedik yani, üstüne böyle tatlı niyetini anlıyor musun?
Tatlı ve meyve.
O zaman o zaman şimdi manava geçiyoruz.
Enteresan bir insansın. Geçelim.
Arkadaşlar şimdi manavdan mandalina aldık. Ee, abi sağ olsun verdi. Biraz zorladık ama gene de aldık mandalinaları.
Evet.
Gerçekten güzel aldık.
Kameraman Bey bu da sizin.
Kameraman beyi de aldırdık. Şöyle kamerada yesin. Herkesin gözü doysun. O zaman şimdi gezeceğiz. Bay bay. Şimdi mandalinalarımızı yiyeceğiz. Az önce yoldan geçen bir tane, iki tane abla yardım ettik. Pazardan dönüyorlarmış. Ya sevap kazandık.
Elim koptu.
Şimdi mandalinalarımızı yiyeceğiz. Ondan sonra da şeye gideriz. Neydi? Bir tane küçük market gibi bir yer var. Oradan sakız alırız belki. Sakız verirse ya da ne bileyim, iyi adamsa yani her şeyi verebilir. Çocukları sevindirmek için. Yani arkaya artık artık duruyor oğlum, arkada, arkada insanlar geliyor.
Değilse döver mi? Değilse döver mi?
Bilmiyorum. O zaman biz bunları yiyelim, markette görüşürüz.
Döver.
Şimdi burada bir tane market, bakkal var. Sakız isteyeceğiz ya da başka bir şey isteriz. Ne isteyebiliriz ki? Ne bileyim, bir küçük küçük, küçük çikolatalar falan verebilir. Şimdi o zaman market, bakkala gideceğiz, ondan sonra geri geleceğiz.
Vermez bence.
Bence See you. Help. Arkadaşlar abi vermedi.
Neden?
Bir dahakine isteyeceğim he. Arkadaşlar sırayla gidiyoruz. Önce çiğ köfteci de beraber istedik. Ya.
Ya oğlum sonra manavdan ben e, mandalina istedim.
Sonra buradan da ben istedim. Şimdi sıra Emre'de. Kar.
Ha bu arada arkadaşlar e, kadınlara yardım ettiğimizde bu bir şey yapmadı. Hepsini biz taşıdık.
Ya oğlum. Ya oğlum. Ya.
Onu da belirteyim.
Arkadaşlar ben de kanalımızı gösterdim. Abone olun dedim. O zaman şimdi biraz dolaşalım, sonra başka bir yerlerde daha görüşürüz. Şimdi başka bir bakkala daha girdik. Bizim binanın altında bakkal var. E, abi diyorum, abi paramız yok, bize sakız verir misin arkadaşıma? O da diyor veririm paramız olmasa bile diyor. Sonra ben de diyorum ki abi alıyorum sonra getireceğim diyor. Abicim paramız yok diyorum. Sonra adam diyor sonra getirmeyeceksen olmaz diyor. Ben paramız yok diyorum zaten. Sonra getiremem diyorum, sen niye daha şey yapıyorsun? Şimdi başka yerlere daha gideceğiz. Parka falan gideriz belki.
Arkadaşlar iyi videomuzun sonuna geldik.
sıfır T L ile bir gün çok zor.
Yani sıfır T L ile bir gün çok zor ya. Parasız yaşayan insanlar var sokakta. Onları yaşamak, yaşamaya çalışmak gibi bir şey oldu değil mi? Ee, Emre'ye de kanalıma geldiği için çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar bugün şeyler aldık. Üç tane mandalina aldık. Yani sıradan söyleyeyim o zaman. Ee,
Bir tane çiğ köfte kadınlar.
üç tane çiğ köfte aldık tadımlık. Ondan sonra mandalina aldık. Bir de şey, başka bir şey aldık mı? Ee, başka bir şey almadık aynen.
Ee, almadık sanırım.
Arkadaşlar kameraman arkadaşımızın da kanalını aşağı linke bırakacağım.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bay bay.
Bay bay.